Maşallah.
Geleyim mi? Geleyim mi? Geleyim mi?
Gel.
Ciddi diyorum, şahane edemiyor. Bunun bir ayar vidası varmış. O nerede?
Ayar vidası derken?
Direksiyonda ayar vidası oluyor.
Yok.
Oluyor oluyor.
Varsa bana doğru konuşma.
Yapıyorsun, köylü güzelim oldun.
He ya, sormayın. <laughs>
Sinem gelelim buraya.
Niye?
Bunu götürelim.
Neyi?
Ekmek.
Gel de götür.
İki tanesini aldım da.
Gel de götür.
Geç çok olmuş.
Şurayı bağlasana asasını.
Ne oturuyor?
Ne oturuyor?
Etçik çalış.
Kızım gitti. Akşama kadar oturdu kızım akşam.
Sanki tarla sürdün. <laughs> Sanki tarla sürdün.
Merhaba canlar. Kolay gelsin ağalar.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsunuz?
Sağ ol. Rahat dur.
Ekmeği yapan güzel yapmış yenge.
Fatih.
Kaynanan yapmış.
Kaynanam maşallah var da kızında iş yok.
Anam evine yazdık, evine evine anca aya.
Değil mi Güllü?
Kızartmış baksana.
Bulgur pilavı
Yengen ekmeği güzel yapmış.
Baksana.
Değil mi?
Hani
Kızartmış da şeyde.
kırmızı kızartmış. Evine de gidiyor kız.
Anca da
Biraz bir şey yap. Ha hani şeyini yazık şey yapmamış. Alacağım dedim.
Önce bir çalıştır, hava indirir. Sonra bir da şişiremem.
Şişirmesini bırakırız her neye bak.
Şöyle onu hafif bir tavuzun üstüne bindirsen.
Gerek yok.
Hatta yine sıçan kalmış.
Eski düzen ha.
Geçiyor. Bu aşağıya da alacaksın değil mi?
Buraya takmayacağım mı?
Ne alacağım?
Yukarı yukarı.
Yok yukarı da
Yukarı takmıyor.
Oraya daha mı ha?
Ver. Takılmazsa. Ne uğraşıyorsun sen? Simitçi.
Merdivenden kalın.
Yok bana.
Ben çalıştırayım mı?
Çekmedi demek ki telefon elindeydi aslında.
Çalıştır, ayağını da şeye koy.
Çalıştır bakalım.
Ayağını tut ayağını.
Vurmasın mı?
Şeye hortuma değmiyor yalnız.
Bağlamaya gerek yok, yok onu. Bağlamaya gerek yok.
Şimdi kaç para? Basacağım depoyu.
Debriyaja iyice bas, tam bas.
Geçmem.
Fatih ayağını çek çek.
İyice bak iyice.
Ya iyice bakıyorum ya.
Tamam çalıştı.
Çalıştı, kaldır debriyajda.
Şeye bak.
Şey tak şey.
Arkadaşlar.
Görüyor musun? Çok güzel bir.
Dümdüz oluyor değil mi? Ama yine de yüzünde.
Burada şey boşalttıydık. Şey.
He, ondan dolayı.
Dönüşler var ya. Bu içine baksana, burada yok ya. Bak burada yok güzelce.
Bir de yağmur yağarsa akşam
Burası sürülmedi zaten. Burası şey, yol ya.
yol olduğu için bıraktım.
Dönüşü ya dönüşler. Ya sürdürmedim. Yol diye sürdürmedim. Millet sürüyor. Bir de yolu kapatıyor baksana. Nereden geçecek bu adam buraya geçerken ha?
Millet doğru söylüyor.
İşte benim tarlamdan geçiyor. Şimdi nasıl geçecek? Bir de taş koymuş geçmesin diye.
İşte böyle.
Yani başkası tarlasından geçiyor.
Kendi geçiyor başkasının tarlasına ama başkasının tarlasından geçirmiyor.
Ben bizim dedim Orhan'a. Sürme dedim kardeşim. Ben şuraya ekmiyorum. Ha, buraya ekmiyor.
Yol kalsın.
Şu yola ekmiyor.
Bu yol ne güzel kalmış bak.
Kalsın oradan geleceği 5 teneke arpa ya. Bu sefer millet arpanın içinden, ekimin içine geçince zoruna gidiyor. Ha.
Oldu, mazot bitti.
Bazı bitireydi, hava yapsaydı Allah verir.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hop.
Anam şunlara bak.
Dur bakayım. Dövüşme yok.
Öyle şey yapma. Ecik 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 ecik. Öteki şey, gözü şey olan nerede ki gündür gelmiyor.
Öyle yok.
Ha, sarıyı ağzına ver bir. Dur.
Ne oldu?
Bak. Abo. Hadi. Ha. Oh, dur. Abo, abo ötekine ne diyecek?
Hayır.
Bak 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 bak.
Vallahi kızarım bak ha.
Ha yedi zaten, o da yedi yazık.
O da yedi mi?
Öteki ha. Dur.
Ha. Koş.
Ha dur. Ha. Ha, anca o şekil bak. O hızlı yiyor ya.
Arkadaşlar yoksa bu.
Bak. Ha.
Tamam.
Hayır. Ha.
Ağzından alacak. <laughs> Ortasına hala o şekil giriyor.
Bitti.
Bak.
Yeter kuzularım yeter. Biraz da sonra, tamam mı?
<laughs>
Şundan tadı bu. Gündüz tadı bu tadı. Sen. Birisi şurada yatıyor gece, birisi şurada.
Hav hav. Ama şuna doğru bir havladılar. Tilki mi vardır nedir?
Gece niyeyse çok havladı.
Arkadaşlar şöyle bir temiz havamızı hem böyle çıkıyoruz hem enilken biliyor.
Doymadın mı? Sen doymadın mı?
Köpeklerimizin karnını, bizim köpeklerim diyelim arkadaşlar.
Öyle yaparsan kavga ederim.
Ali'ye ne yapıyorlar?
Vallahi hiç kusura bakma.
Şuna bak şuna. Oo.
Ayak yok.
Ben bu Ali gibi işte böyle arkadaşlar şey yapamıyorum.
Kapı vuruyor. Kapı vurmazsa.
Bunlara yüz verince vallahi dalına atlıyor Ali'nin. Ben o kadarını yapamıyorum.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar kendini nasıl sevdiriyor? Çocuk gibi şuna bak hele.
Kıskanç kıskanç. Bu kıskanç bu.
Hoşuna nasıl gidiyor?
Bu var ya kıskanç bu.
İyi yarabbim.
Bu birini sevsem hemen kızar. Tamam mı?
Hadi yeterin gari.
Boş oğlum, boş boş. Al hadi o zaman yürü.
Aha.
Getir onu bana geri.
Poşetleri şuna bak.
Getir buraya.
Bak bak böyle arkadaşlar bir yöneden.
Bak bak. Şş, onu buraya getir buraya.
Ya böyle parçalıyorlar parçalıyorlar atıyorlar böyle bu şekilde. Ya şuna bak.
Yine bir toplayalım Hatice Hanım.
Vallahi hep bilmiyorum nereden geliyor biz. Rüzgar.
Bizim çöpe koyduğum onları bunlar dağıtıyor.
Öyle mi diye.
Arkadaşlar bunları tekrar hayvanlar içinde bir şey var zannediyor, eşeliyor.
Bir de şöyle göstereceğim. Köpek böyle şuna burayı böyle çukur eşmiş.
Her tarafı eşiyorlar.
Buraları çukur.
Eşecek olacak.
Buraları hiçbir şey inan ki bahçemin içini bile deşivermişler lan.
Bugün ne yapalım? Bugün şurayı yapalım.
Ali bugün şu suyun şeyini yapak.
Hatice Hanım. Şuranın şeyini getireyim, şeylerimi alayım.
Şurayı bir yapalım olur mu?
Beli alayım geleyim 2 dakika bekle.
Yumuşamışlar belle mi kazacağım? Ben
Evet, şuradan şöyle basayım. Hatta şuradan biraz da
o aşağı aksın ki. Arkadaşlar ileriki zamanda da şöyle bir biraz daha bol olursa aşağı vererek şeyi akar Ali.
bu kadar toprağı çok güzel.
Aynen ya taşla kaya biliyor musun?
O da ıslandı hadi arkadaşlar.
Bulaşığın.
Taşın suyunu aşağı logar kazdırak da oraya götürelim.
Anlamadım.
Aşağı logar kazdıralım, oraya götürelim.
He.
Bu taşını nasıl kazacağız?
Taş gibi nasıl yapacağız? Baya baya bir şey.
Burayı derin almamız lazım. Niye diyeceğim?
Boruyu örteceğiz. Değil mi üstün?
Boruyu örteceğiz. Hem de yarın buralara zep çekeriz. Hemen vuru vurmaz Zepse şey çıkmasın, boru çıkmasın.
Zepse değil de. Evin ta oralarda zepseyi ne örek herif. Koca yeri yorduk duruyor mu zepseyi ekecek?
Arkadaşlar yavaş yavaş bahçe çevre düzenleme. Bundan sonra bu.
Ağır ağır diyor.
İşlerimiz içeride az içeriden az dışarıdan böyle çalışmamız gerekiyor.
Ali orayı nasıl depeceğim? Taşla kaya, taş tava kaya.
Sana hiç kazılmamış ot kökleri var.
Değil mi?
Ya.
Şeyde olsa, kara toprakta olsa o suda ne solucan oluyor da hiçbir tane yok biliyor musun?
Var var, burada da var.
Var mı diyorsun? Hani ben niye göremiyorum? Yani.
Ona kazmaya getireyim, biraz daha derinleştireyim.
Beyaz. Sen orayı kaz.
Sen de kahvaltıyı hazırla oğlum.
Arkadaşlar ben de kahvaltıya bakayım. Senin misafir geldi ardından da bakmadan.
Hani yakışıklı kuzum.
Şş, yukarı çıkma yok.
Hani çıkma yok mu?
Arkadaşlar buldum. Ta yukarı çıkıyor vallahi yüz verdiğin zaman. Ha.
Arkadaşlar her günkü gibi sabah kahvaltımız. Hatice Hanım bir şeyler hazırlıyor burada.
Vallahi Allah ne verdiyse arkadaşlar. Oydu buydu değil. İki yumurta Ali. Ya Bismillah değil. Aa,
Evet.
niye öyle etti?
<laughs> Niye öyle etti? Elektriğimiz kendini dinlemeye almış.
O yüzden mi diyor?
Evet.
Allah Allah. Şimdi tavamıza koyduk.
Arkadaşlar güneş paneli. Vallahi arkadaşların söylediği gibi kurulumcuların anlattığı gibi olmuyor.
Değil mi?
Normal elektriğin yerini tutmuyor yani açıkçası.
Tutar mı hani? Yani elektrik şey belli olmuyor. Bir bakıyor maşallah, bir bakıyor diyorsun öyle.
He.
Ne olacağı belli olmuyor.
Yani bu şekilde giderse hiç memnun kalmayacağız gibime geliyor. Ama yapacak bir şey yok.
Ya
Kurulumunu yaptırdık. Bayağı büyüklü paralar ödedik.
bence de
Yani elektriğin yerini tutmuyor arkadaşlar.
olmaz.
Ya da biz anlamadığımızdan tutmuyor arkadaşlar. Anlasak belki biraz üzerine düşersem bunu da öğreneceğimi düşünüyorum arkadaşlar.
Bence de.
Çünkü her zaman ustanın eline bakarsak biz burada yaşayamayız. Değil mi Hatice Hanım?
Kara güne kaldık de.
Arkadaşlarımızın zaten takipçimizin birisi sağ olsun, teşekkür ediyorum aynı zamanda.
Uyarıyor ama
Akşam da güzel bir mesajını okudum. Tabii ki de onunla tanışmak isterim. Burası İskilip Yalakçay Köyü. Gelmek isterse buyursun, her zaman bekleriz.
kapımız açık.
Şeyden için diye değil mi? Bu panele.
İnvertörden için, panellerden için.
Vallahi arkadaşlar biz anlamayınca Ali her şeyi anlıyor ama bir de ona dediğin gibi bir anlasa bir el atıverse öğrense her şey çözülecek. Anlamayınca dediğin gibi mesela gittim ne yapıyor? Deli bekliyor değil mi?
Arkadaşlar bu da böyle güzelce. Hatice Hanım tereyağıyla yaparsan daha güzel olur diye biraz da ondan koyarsan güzel olur.
Kaynan şey koydum ama içine bakalım şey yaparken bir atayım yumurtayı pişireyim mi?
Tamam.
Tamam canım.
Hatice Hanım da burada bize kahvaltı hazırlıyor arkadaşlar. Rabbim ne verdiyse onu biz de böyle özel seçme bir lüksümüz yok.
Vallahi oydu buydu yok. Ne bulduysak
Normal doğal olarak biz.
o değil mi?
Evet.
Oydu buydu yok. Sana da sofraya koydum. Yağ yapmış zaten.
Bu da sıçrar zaten.
Aynen. Öyle.
Onu şöyle bir tavayı bir sallaydı daha güzel olur.
Sallayacağım, onu da sallayacağım ama yanmadan şöyle. Yağ yanmasın.
İki tane yumurta, azıcık böyle yufka ekmek.
Niye sıçrıyor ben bir türlü çözemedim ya.
Bugün biraz dışarıda işlerimiz var arkadaşlar. Kış gelmeden bazı işlerimizi bitirmeye çabalıyoruz Hatice Hanım'la.
Oh.
Burada arkadaşlar gerçekten çok temiz bir hava var. Sabah kalktım mı ayrı bir huzur.
Maşallah.
Herhangi bir şöyle baktığınız zaman arkadaşlar Hatice Hanım'la bir gün inşallah balık avlamaya gideriz baraja.
Havası suyu. Bakalım inşallah.
Şimdilik buranın işinden dolayı arkadaşlar 4-5 aydır buradan bir ayrılamadık.
Vallahi yani iş olmayınca da olmuyor, aş bulmayınca da olmuyor, yapmayınca da olmuyor. Arkadaşlar sağa solu düzenlemeyince de hava bir bakıyorsun sıcak, bir bakıyorsun soğuk, önünde gelen kış, elimiz ayağımız tutmadan yok. Biz de sağa solu yapalım diye uğraşıyoruz. Azıcık daha koysam mı? Yağ çok mu oldu bak.
Burada da reçel. He?
Sen yumuşak seviyorum diyorum.
Ben yumuşak seviyorum Hatice Hanım.
Biraz yağlı mı oldu? Azıcık daha doğrayayım mı?
Azıcık daha doğrursan ha. Dışarıda bizim sadık dostlarımıza veririz. Hatice Hanım yemediğimize ne yapar?
Burada da var bak. Burada da var hayır.
Bir tane ayırmış Hatice Hanım yine arkadaşlar.
Ekmeğin içine koymuş.
Arkadaşlar her öğünde inanın az az onlara. Akşam gece dışarı çıktım birkaç sefer. İkisi de birisi arabanın bir tarafında, birisi bir tarafında. Ondan sonra bizi yolda gördükleri zaman bazen buradan bir İskilip'e falan gidiyoruz ki bizi uğurluyorlar. Tekrar gelirken <laughs> karşılıyorlar.
Lan onu kesmeyeyim de öteki nerede? Gözü sakın o.
Öteki herhalde bunları kıskandığından mıdır nedir gelmiyor arkadaşlar.
Bence ya o uğurluyordu, farkında mısın bizi? O bizi gelirken
O biraz küstü küstü. Bunlara şey yapınca
kıskanıyor arkadaşlar. O da kıskanç.
kıskançlık, bunlarda kıskançlık olayı var arkadaşlar.
İnsanoğlu gibi değil mi?
Evet.
Deminki şeyi görmedin mi Ali? Nasıl kıskandı? Şöyle şöyle yedireceğim arkadaşlar.
Tamam, çok yağlı oldu mu da mideyi bozar arkadaşlar.
Aynen aynen. Vallahi arkadaşlar menemen dedim. Neyse biber derken bugün de dedim bunu yapayım. Karnımıza dedim bu şekil gitsin. Çayımızı da koyalım. Ne yapalım? Diyorum ya ne verdiyse Rabbim ben de oymuş buymuş benimki yine.
Yarın da senin şu zula mantarlardan yesek olmaz mı?
He?
Mantarlarından yesek olmaz mı?
Vallahi onu unutuyorum bazen. Arkadaşlar inan nerene koyduğumu, ne yaptığımı bazen yani aklıma hiç gelmiyor bile. Doğru söyledin lan.
Arkadaşlar bugün menümüzde görmüş olduğunuz gibi o maç var.
O maç. Neyse şunu kaldıralım. Ali.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Başka videolarda görüşmek dileğiyle.
Gelin beraber olsun arkadaşlar.